Geniz eti genellikle çocuklarda olur. Yani burnun arka tarafında e, geniz dediğimiz, yani burnun en arka noktasında ağızdan görülmeyen bir bölgede e, bulunan e, ekstra oluşumlu bir ettir.
Hı hı. Hı hı.
O bölge bizim lenfatik bölge dediğimiz e, bir tabakayla e, kaplıdır. Yani vücudun savunması orada da devam ediyor aslında. Fakat çok sık geçirilen enfeksiyon ve bir takım hastalıklar neticesinde orada bir hipertrofi, yani büyüme oluşur e, ve o bölgeyi dolduracak şekilde oluşan et dokusuna geniz eti denir.
Evet.
Genellikle e, sebepler arasında enfeksiyonlar, alerji e, veyahut da burunda sinüzit gibi durumlar e, bu olayı yaratabiliyor. E, tabii bu geniz eti normalde vücudun bir e, dokusu gibi görünse de e, aslında dokusu değil.
Hı hı.
Yani e, sonradan oluşmuş bir e, yapı. Tabii asıl sorun yani burada e, büyümesi değil, o bölgede oluşturduğu tıkanıklıktır. Yani asıl sorunlar ondan sonra başlıyor. Çocuğunuzun e, uykuyu uyuyamaması, e, geceleyin sıkıntı çekmesi, yatakta çok dönmesi, enfeksiyonların sık sık olması. Çünkü geniz eti burnu tıkadığı zaman ağız yolu kullanılacaktır. Ağız yolu kullanıldığı zaman e, boğaz enfeksiyonlarına daha yatkın e, olacaktır.
Evet.
Veyahut da tam burnun arkasında aynı bir baraj gibi, yani burnun akıntısını kesecektir.
Hı hı.
Normalde burunda belli bir akıntı olur. Bu burnun yıkama fonksiyonudur.
Hı hı.
Bu minimum altı yüz mililitre civarında olur. Sürekli geriye olan akıntının önünde bir engel teşkil edecektir.
Evet.
E, dolayısıyla bu engel, yani bu kesinti burun akıntısının burunda fazlaca göllenmesi ve kalmasına neden olur. Dolayısıyla orada iltihabi bir oluşum olur. Hemen, çünkü burun kirli bir organdır.
Hı hı.
E, pisliklerin veyahut da havadaki tozların, mikroorganizmaların girdiği ilk yerdir. E, bir enfekte ortam oluşacaktır. Dolayısıyla bu enfekte ortam hem oradaki eti daha da irrite eder hem de o bölgelerde e, sinüzit dediğimiz rahatsızlıklara neden olur.
Hı hı. Hı hı.
İşte onun ötesinde de iriliği ve tıkanıklığıyla beraber çocukta dediğimiz gibi uyku bozukluklarına, sık enfeksiyonlara neden olur. Tabii onun ikinci büyük yansıması okul döneminde özellikle dikkat dağınıklıkları, okulda kooperasyonun zayıf olması, derslerin, ders başarılarının düşük olması, hatta daha küçük çocuklarda alta ıslatmalar, gelişimsel problemler, yani neticede çocuk rahat bir uyku uyuyamadığı zaman gelişimi de bozulur, iştahta azalmalar, bu tür rahatsızlıklar da beraberinde gelebilir.
Evet.